Şu anda ligde ilk 6 içerisindeyiz. Bu bizim sezon başı koyduğumuz kendimiz için hedeflerimizden biriydi ama bu pozisyonumuzu korumak istiyoruz. Onun için de Efes maçı çok önemli. Tabii deplasmanda Efes gibi geniş bir rotasyonla top oynayacağız. Bunun için hazırlıklarımızı devam ediyoruz. Sakat oyuncularımız iyileşti. Bu güzel haberimiz. Bir tane de yeni transferimiz geldi. Onda lisansı çıktı. Onun için biz de kolay bir lokma olmadığımızı Efes deplasmanında göstereceğiz. Bugüne kadar kendi sahamızda sadece 3 mağlubiyet aldık. Fener, Efes ve Beşiktaş mağlubiyetleri. Galibiyetlerin tamamının kazanımı taraftardı. Onlar sayesinde biz maçları kazandık. Özellikle ilk burada oynayacağımız ilk Galatasaray maçına taraftarımız gelirse gene bir galibiyetle onlarla beraber sevinerek sahadan çıkarız. Onları bütün maçlarımıza, ilk olarak da Galatasaray maçımıza bekliyoruz.
Bu hafta Anadolu Efes'le oynayacağız. Avrupa'nın formlu takımlarından, iyi takımlarından bir tanesiyle mücadele edeceğiz. Geçen hafta istemediğimiz bir mağlubiyet yaşadık evimizde, taraftarımızın önünde. Bu maçın reaksiyon maçı olmasını istiyoruz ve çok iyi çalışıyoruz dersimize. Umarım ki sahada istediklerimizi yansıtıp kazanan tarafta biz oluruz ve bizim için çok önemli bir galibiyet olacaktır. Playoff adına direkt playoff'a kalma hedefimiz var sezon sonunda ve bizim için çok önemli bir maç olacak bu.